Ee, şimdi sessiz konuşalım. Domuzlar gelmiş. Şimdi sessiz konuşuyoruz ama biraz domuz avına çıktık. Ee, köyde beş on tane falan domuz varmış. Tarlalara giriyor, bostanlara giriyor. Zarar verdikleri için domuz avına çıktık. Bugün bir tane kesin e, domuz vurmayı planlıyoruz. E, şu an çok sakat bölgedeyiz. Yani burada ayı, kurt, tilki, çakal, domuz, da aklına gelemeyecek bir sürü şeyler var yani. Onlardan bir tanesi bugün kesin göreceğiz ama biz domuz avına çıktık yani. Arkadaşım Tuncay. Videoyu çeken arkadaşım Yasin. Ben de işte gördüğünüz gibi çift kırma proje var. Ee, bu arkadaşın tüfeği biraz sakat ama kapatınca direkt çat diye patlatıyor. O yüzden temkinli davranıyoruz. Hani şu an şu an bulunduğumuz bölge neresi Tuncay?
Burası Demirköy.
Evet, burası Demirci Köyü. Burada eskiden Ermeniler yaşamış. Ermeniler buraya zamanında e, demir, işte altın, bunun benzeri şeyler falan gömdüğü için buraya Demirköy, Demirköy adını vermişler. Sallıyorum. O yüzden. Her neyse. İşte çok sakat. İlerimizde Köknar Çorak var. Köknar Çorak da domuzların yani mekanı, yatağı, gece okey oynuyorlar, tavla oynuyorlar.
Yani
Her yani mekan yani. Oralar çok tehlikeli. Oralara gideceğiz biraz sonra zaten. Burada bir mola verdik. Bir dinleme molası verdik. Bu arada da işte video çeken arkadaşım Yasin. Kendisi benim dayım, dayımın oğlu olur. Çok ısrar etti video çekelim, YouTube atarız falan diye. Yani gördüğünüz gibi çok sakat bölgelerdeyiz. Yani böyle etrafı bir gezdir Yasin. Yani hiç incin top oynuyor.
Görünmüyor ki bir şey zaten.
ayı falan gösteriyor.
Işık yok, bir şey yok.
Ayı göstereyim.
Ay ışığı.
Bir ay ışığı var yani.
Elektrik tut görüyorsun. <laughs>
Yani gördüğünüz gibi ortam çok sakat. O yüzden çok temkinli davranıyoruz. Ee, domuza çıktığımız için tabii fişeklerimizde domuz fişeği var. dokuz oturaklı denilen. on iki numara. Şöyle göstereyim Yasin, belli oluyor mu?
Tabii.
Ondan sonra tabii ayı çıkarsa da ayıya karşı da özel bir kurşunumuz var. Onu direkt sallayacağız. Vallahi işte ayının çıkmasını beklemiyoruz ama işte domuz bekliyoruz yani. Domuz bugün kesin vuracağız. İşte halatlar falan arkamızda göstermedim de lan gösterme su. İşte halatlar falan var orada, domuz yani kesin vuracağımız için. Yani ayağından bağlayıp köyü de dolaştıracağız. Bir de bizim köy yerinde adet böyle mesela domuzu vurduğun zaman bütün köy ehalini dolaştırıyorsun domuzu. İşte para veriyorlar. Mesela ben bir kere tilki vurmuştum. Tuncay'ın annesi bana yumurta vermişti beş tane. Böyle şeyler veriyorlar tabii, bu da çok güzel bir şey. İşte gece herkesin kapısını tak tak çalacağız. İşte bugünkü hasılat ne olur? yüz, iki yüz, üç yüz ne olur bilmiyorum tabii. Borcum var, kredi kartı borcumu falan ödeyeceğim onlarla.
Ondan sonra yani çok sakat yani şu an durduğumuz bölge.
Geçen domuz vurmuştu ya, onu anlatsana.
Ay geçen, geçenki çok beterdi. Geçen bir domuz vurdum. Kahretsin, Allah kahretsin, vurmaz olaydım. Bana saldırdı. İşte bacağım falan yarıldı. Şurasını göstereyim tamam mı? Arkadan tam belli olmuyor. Şuradan azı yırttı yırttı, baksana şuralara bak.
Pantolonu falan yırtmıştı ya şuraları. Şurada şu.
Direkt bu bölgeye saldırdı yani.
Bir de şurada var bacağında.
Nerede?
Bak bacağının üstünde.
Oraya da saldırmış olabilir yani. Direkt boynuzu buradan bir taktı abi. Allah belayı versin. Kendim beynimden vurdum bir şey döndüm ya. Ondan sonra işte ben arabanın arkasındaydım abi. Baktım bizim arkada işte fındıklık var orada, çatır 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 sesler geliyor, tamam mı? Ben camdan bir baktım ki şey böyle fındık kırıyorlar, yiyorlar sanki, çatır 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 çatır.
Taşlandı.
İşte böyle fener vardı, el feneri. Bir tuttum abi.
Zaten ortalık karanlık.
Ortam zaten zifiri karanlık.
Baksana hiçbir yer görünmüyor yani.
Ha.
El feneriyle duruyoruz.
Bir tuttum abi ışığı. Ulan baktım orada iki tane domuz çatır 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 domuz yiyor, tamam mı? Şey fındıkları yiyor. Hemen makinalı var tabi, bu benim ikinci silah. Proje. Bana makinalı var bir tane dokuzlu. Doldurdum abi saçmaları. Baktım bunlar hala yiyor, tamam mı, orada fındıkları. Çıkarttım camdan. Tamam mı? Fener'de bizim arkadaş var Süleyman diye, onu tutturdum işte. Tak diye bir attım abi. Baktım eee, eee, böyle sesler çıkartıyor domuz. Sonra ben bir gittik oraya abi. Arabanın arkasından bir attım abi. Domuz baktım bir tane daha attım oradan. Meğersem vurmuşum ha. Yani bilmiyorum. Öyle salladım ama oraya doğru salladım ama vurdum bilmiyordum. Bir salladım baktım domuz yukarıdan doğru yuvarlanıyor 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 geliyor bana doğru. Baktım üstüme atlayacak ama araba var böyle ağaçtan. Onun arkasına bir atladım abi. Bu şey azısı var tamam mı o domuzların şimdi erkeklerin böyle azıları oluyor böyle, tamam mı? Böyle kalktım mı adam mahvediyor yani, bizim çaytanlığı işte adam birine takmış ya biliyorsun. Adam mahvetti, kepaze etmiş adam, bağırsaklarını bağırsaklarını çıkartmış ya. Ondan sonra ondan... <laughs> bunlar yalan değil ha, vallahi diyorum gerçek yani. Sonra baktım bu üstüne doğru gelirken abi, tamam mı? Tam kalkacak yani buraya boynuzu. Kalktı zaten şuraya falan. Buraya falan bacağım bacağım mahv kepaze oldu bacağım falan. İki gün yürüyemedim zaten. Ondan sonra öyle böyle derken buraya kalkınca ben kendim bir attım ki. Altıncı yirmi bilmem bunu beyni koy bir sıktım abi. Sonra böyle bacaklarını attı havaya. Taktırıldı ondan sonra işte. Bir bağladık işte, dolaştırıyoruz köy yerine falan. Yani dediğim gibi işte vuracağız yani bugün kesin planlıyoruz bir şeyler vurmayı.
Tuncay hiç konuşmuyor.
Ha Tuncay'a da biraz konuşalım.
Ben ne konuşayım kardeşim? Ben yabancısıyım buranın. Bekle bir dakika. Hazırlık yapalım.
Oğlum YouTube açacağız lan. Sallayın amına koyayım size.
Ne sallayayım lan?
Senin anıların çoktur oğlum domuz domuz.
Hı hı.
Bir gün işte
Murat'la vurmuşsunuz yani. Karaçam'da.
Karaçam'dakini sorma ya. Çekiyor mu?
Domuzlar mı geliyor ne Murat?
Tuncay'a koyduk domuzu.
Karaçam'daki şöyle oldu şimdi. Biz çıkıyoruz. Şu Demirçiköy'e doğru, Gevre'ne doğru. Oradan yukarıdan tüfekler patlıyor. Bizim haberimiz yok tabii. Neyse çıktık biz oraya. İki adamı gördük. Adam dedi domuz vurduk. Gidin bakın şurada. Neyse. Baktık orada adamlar domuzu vurmuş. Her yer kan besli. Murat dedi bunu biz vurduk. Murat yok şey yapalım. Yok dedi biz vurduk. İndirdim köye. İndirdik köye neyse. Köyde de inandı biz vurduk. Şu yaptık bu yaptık. Para mara verdi işte. Ha neyse pazarda bu adamları görüyor bizim köylü. Diyorlar sizin köyde domuz vurmuş. Şöyle böyle iki uşak gördü. Yok onu bizim uşaklar vurmuş. Böyle böyle derken neredeyse adamlar paraları geri istedi ya. Vallahi yani ne diyeyim. Bu köyde av çok sakat.
Hadi o zaman sana rastgele diyoruz Tuncay.
Allah.
Hemen Murat'a dönüyoruz geri.
Sigara var oğlum sigara.
Çek oğlum bir şey olmaz ya.
Evet Murat.
İşte bir gün bizim domuz maceraları çoktur yani böyle. Karaçam'da, Karaçam denen bir yer var tamam mı? Orası da böyle incin böyle. İncin top oynuyor öyle bir yer. Orada bizim özel domuz ağlarımız vardır tamam mı? Böyle telden yapılma. Oraları işte tuzak kuruyoruz abi böyle. İşte her böyle domuz güzergahları var tamam mı? Domuzlar nereden geçiyorsa oraya böyle demirden şey düşüyoruz böyle. Telden böyle ince tel düşün işte. Domuz kafasını soktuğu zaman kilitleniyor zaten direkt.
Hı hı. Senin.
Bir gün işte oraya gittik yine. Lan baktık şey oradan sesler geliyor böyle. Aa, domuz sesler de böyle gariptir yani. Her neyse bir gittik abi. Domuzlar şey orada. Domuz tutulmuş. Tamam mı? Bağırıyor, çağırıyor, tekme vuruyor. Ondan sonra neler yapıyor. Bu burada dursun. Bir tane daha gelirse öbürkü de takılsın. İkisini birlikte şey yapar atarız sırtımıza dedik. Köyde gezdiririz dedik. Tamam mı? Ertesi gün bir gittik abi. Ayı sesleri geliyor. Harbiden ayısı böyle. Böyle sesler geliyor. Ondan sonra meğersem bir gittik yanına ayı, kurt, tilki ne varsa hepsini yemiş. Domuzun. Domuzun var ya şeyine kadar yemişler şeyine.
Neyine?
Derisine kadar yemişler derisine.
Allah Allah.
Bir kemikleri kalmış domuzun. Allah belayı versin. Gitti bizim paralar dedik o gün işte.
Bu kafasını falan getirmiştiniz ya buraya.
Ya kafasını getirmedik oraya attık ya. Orada duruyordu işte.
Yani öyle yani. Bu işler böyle. İşler karışık.
Köyde ne zamandan beri duruyorsun?
Burada mı?
Hı.
Burada işte iki saattir bekliyoruz yani de. Saat, saat gece iki buçuk yani şu an.
Köye geleli kaç gün oldu?
Biz hala bekliyoruz. Zaten bu saatlerde domuz çıkıyor. İki buçuk, üç o civarlarda falan geliyor. Büyük ihtimalle işte bu e, patika yol. Buradan gördüğünüz gibi. Buradan boylu boyuna dediğimiz o ilk başta tehlikeli, tehlikeli yere gidiyor. Orada zaten büyük bir hani burada bir dinleme şeyi verdik yani, hani buralarda ses falan varsa direkt domuzun peşinden gidecektik. Arkadaşım Tuncay'ın da işte köpek, av köpekleri vardı. Onlar da bugün ishal olmuşlar herhalde köpekler.
Köpekler yorulmuş bugün ya.
Köpekler ishal oldukları için bugün ava götüremedik köpekleri. Biz kendi, tabii köpekler olsa daha iyi. Hani köpekler gene koku alıyor, is koku şey is sürüyor falan faşman derken. Hani onlar olduğu zaman daha kolay tabii. Bunlara peşinden gidiyorsun, direkt avlıyorlar falan. Tak tak vuruyorum diyor, indiriyorsun yani. Ama şu an yalnız olduğumuz için.
Kamerayı şöyle doğru falan çeviriyorum.
Çok karanlık hava, o yüzden göstermiyor.
Benim belli diyor mu beni?
Sigara içelim.
Hı hı.
İyi. Biraz önce çektim abi. Bir şey yapayım şurada. Oturasım geldi.
Kapatalım, kapat yeter ya.
Hı?
Kapat diyorum. Biz avımıza devam edeceğiz. Şu an.
Şu an kalkıyoruz.
Bitirelim.
Sonra röportajları verelim. Hani videonun devamı olacaktır tabii ileride domuzu vurduğumuz zaman zaten bir beş değil de bir yarım saate kadar domuz vurmuş olacağız. Vurduğumuz zaman ikinci video zaten gelecektir. Bizi izlemeye devam edin. Merakla bekleyin bizi. Ben de biraz nezle olmuşum. Kusura bakmayın yani, böyle sesim mesim kötü çıkıyor yani. İşte saç baş böyle eşek gibiyim bugün. İşmiş vardı bizim köyde, onları falan hallettik. Öyle yani.